İçinden yana yana geçtiğimiz şu günlerde bazen kendimizi, duygularımızı ifade etmek gereği duyabiliriz elbette ki. En başta dualarımızla, sıklıkla Yaradan'la konuşarak, ona içimizi dökerek, yine belki yakınlarımızla, dostlarımızla birlikteliğe biraz daha, bir parça daha özen göstererek, o içimizde yalnız hisseden, o çaresiz hisseden tarafımızı biraz daha güçlü hissettirebilmek adına, bütünün içinde bir parça olduğumuzu hissetmek ve o bütünü algılayabilmek adına dostlarımızla birlikteliği biraz daha kıymetli bulabiliriz. Bir taraftan da boş sayfalara duygularımızı aksettirebiliriz. Böyle bir gereksinim duyuyorsak ve bu da yine içimizde bir parçayı daha güçlü hissettirebilir. O hayatta kalmak isteyen o parçayı. Bazen belki yazılarla, kelimelerle yani bazen çizgilerle duygularımızı nakşederek şu soruyu daha anlamlı bir şekilde sorabiliriz belki. Bugün yeniden nasıl yardım edebilir, destek olabilirim diye.